Merhaba arkadaşlar. Haritalı sorular serimizde on dördüncüsüyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Türkiye haritasında işaretli beş farklı alan söz konusu. Bu yerlerden hangisinde yıl boyunca bağıl nemin fazla olması beklenir? Bağıl nem mutlak nemin maksimum neme oranıdır. Sıcaklıkla ters orantılıdır. Özellikle bağıl nemin yüzde yüze ulaşıp aşması durumunda e, yoğunlaşma gerçekleşir ki kar, işte bunun dışında sis gibi durumlar ya da yağmur gibi durumları görmekteyiz. Bunun için özellikle yağış kriteri önemli. Özellikle Karadeniz'de her mevsim yağışlı bir durumda olduğu için o alanda bağıl nemin yüksek olduğunu biliyoruz. Ki Türkiye'de en yüksek olduğu yer Rize ve çevresi olmakta. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olarak dikkate alınabilir. Özellikle Türkiye'de baktığımızda daha az olduğu alanlar arasında Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu gibi alanları saymak mümkündür. Evet, diğer sorumuza geçtiğimizde Türkiye'de Karadeniz, Akdeniz, karasal iklim bölgesi sınırları içerisinde bulunan yerler mevcuttur. Aşağıda verilen Türkiye haritası üzerinde beş farklı alan işaretlenmiş. Buna göre hangisi üç iklim bölgesinde bulunduran bir arazidir? Buna göre baktığımızda özellikle Karadeniz kıyılarında, Marmara'da Karadeniz iklimini görmekteyiz. Bunun dışında özellikle Güney Marmara kısmında ve Marmara kıyılarında biz Akdeniz iklimini görmekteyiz. Biraz daha iç kısımlara, örneğin Bilecik gibi alanlara doğru gittiğimizde karasal iklim özellikleri görülmektedir. Bunun yanında şu kısma baktığımızda Karadeniz iklimi ve iç kısımda karasal iklimi görmekteyiz. İki iklim söz konusu. Aynı şekilde Karadeniz iklimi, karasal iklim. Bunun yanında Akdeniz iklimi, yine iç kısımlara doğru biraz daha gittiğimizde karasal iklim özelliklerine doğru geçiş var. Yine Akdeniz iklimi ve iç kısımlarda karasal iklimin olduğunu biliyoruz. Ama üç iklim bölgesi dediği için özellikle burada bir numaralı alanı dikkate almak mümkündür. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar bir grafik verilmiş. İklim e, grafiğimiz var. Sıcaklık ve yağış değerleri var. Buna göre bu grafik hangi merkeze ait ya da hangi istasyona ait olabilir? Özellikle biz e, burada en fazla yağış aldığı mevsimlere bakarak karar verebiliyoruz. İlk başta bu önemli bir kriter. Mart, Nisan, Mayıs aylarını topladığımızda en fazla yağışın ilkbahar döneminde olduğuna ulaşıyoruz. Buna bağlı olarak özellikle ılıman karasal iklim özelliklerinin görüldüğü bir yer. Çünkü ilkbaharda alıyorsa biz ılıman karasal iklimin özelliklerinden biri olan en fazla yağışı ilkbaharda alması, yazların sıcak ve kurak geçmesi özelliklerini değerlendirebiliyoruz. Ki dörtte Karadeniz iklimini görmekteyiz. Karadeniz ikliminde en fazla yağış sonbahar mevsimindeydi. bir, iki ve üçte ise en fazla yağış kış mevsiminde görülüyor. Akdeniz ikliminin özellikleri burada dikkate alınabilir. beşte ise ılıman karasal iklim özelliklerini dikkate almak mümkündür. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.
Evet, diğer sorumuza baktığımızda bir dağ yamacında deniz seviyesinden itibaren orman örtüsünün görüldüğü sınıra alt sınır, orman alt sınır deniliyor. Yağış rejiminin düzenli, yağış miktarının fazla olduğu yerlerde bu sınır genelde deniz seviyesine daha yakın oluyor. Buna göre bu sınırın deniz seviyesine daha yakın olduğu alanı sormuş. Türkiye'de orman alt sınırının ki ormanların hemen deniz kıyısından başladığı yerlerin de bulunduğu Doğu Karadeniz'i dikkate almak mümkündür. O yüzden doğru cevabımız dört olarak dikkate alınabilir. Bunun yanında özellikle Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda maki ile başlar. Hemen ormanla başlamaz. Bunu söyleyebiliriz. Bu da önemli noktalardan bir diğeri şeklinde özetlenebilir. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Yağış miktarı ve sıcaklık ortalaması fazla olan iklim bölgelerinde toprak oluşumu hızlıdır. Buna göre haritada numaralarla verilen yerlerin hangisinde toprak oluşumunun diğerlerine göre daha yavaş olması beklenir? Özellikle bu alanlar arasında yağışın daha az olduğu kısımda tabi sadece yağış bir kriter değil, sıcak e, olması da gerekiyor ama bunun yanında e, tabii ki beş sıcak bir yer olabilir. Yıllık ortalama sıcaklığı tabii Akdeniz'de daha fazla bu kısımda ama kurak bir yer olduğu için burada toprak oluşumu çok hızlı değildir. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. En hızlı olduğu yerler arasında Karadeniz ikliminin olduğu kısımları dikkate alabiliyoruz. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar beş işaretli yer var yine. E, dünyanın en verimli toprağı dağ çayırları üzerinde bulunuyor. Orta kuşağın yarı nemli iklim bölgelerinde görülüyor. Kara toprak olarak biliniyor. Mineral yönünden zengin bir toprak. Türkiye'de sadece Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde biz bu çernozyom topraklarını görüyoruz ki özellikleri verilen toprağımız çernozyom olarak dikkate alınabilir. O yüzden doğru cevabımız Kuzeydoğu Anadolu'da yer alan beş numaralı merkezimiz oldu. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.